Dinçer Kurt, Ahlatcı Yatırım Araştırma Uzmanı ile konuşacağız. Dinçer Bey, hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk Murat Bey, iyi yayınlar.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde sekiz bin beş yüz puan seviyesiyle ilgili bir analiz paylaşmıştınız. Şahsi olarak öncelikle o analizi okudum. Oradan başlayalım dilerseniz. Çünkü Borsa İstanbul'da e, genel olarak beklentiler dokuz bin yüz elli puan seviyesi geçilmedikçe, hatta siz dokuz bin dört yüz üstünü belirtmiştiniz. E, tam anlamıyla satış baskısı devam eder ve bu anlamda yeni bir dip arayışı da gündeme gelebilir demiştiniz. Nitekim haklı çıktınız değil mi? Genel haftayı da bu şekilde kapatıyoruz. Yani bir türlü yukarı yönde ivmelenemeyen bir Borsa İstanbul var. E, ne dersiniz? Yani tabii ki bu düşüş yönde analiz yapılınca çok eleştiriliyor da. Çünkü insanlar para kaybettiği için belki bu anlamda size olumsuz olarak bakış açısı getirdiğinizi de düşünebilir. Ancak gerçekçi olmak lazım. Yani bu dönemde bence en çok ihtiyacımız, ihtiyaç duyduğumuz şey hem rasyonel olmak hem de değil mi sağduyulu olmak.
Kesinlikle öyle. Ve bu güzel yorum için de çok teşekkür ederim Murat Bey öncelikle.
Rica ederim.
E, kesinlikle rasyonel olmak çok önemli. Biz de e, buraya kurumumuz bizi çıkarttığı zaman zaten söyledikleri şey de şu: ne biliyorsanız, ne görüyorsanız o. Yani biz e, burada ben yukarı hedeflerde bulabilirim size endekste. sekiz bin yedi yüz sekiz bin beş yüz demem. E, şu anda bir Fibonacci çekerim. Yukarıda on bir binleri de işaret edebilirim normalde. Eğer daha fazla izlenme almak istiyorsak. Fakat böyle değil. Rasyonel olmak e, istediğimiz zaman evet alt tarafta e, bir sekiz bin yedi yüz sekiz bin beş yüz bandı vardı ki e, burası kırılırsa olası daha aşağıları da hedef verdiğimiz zaman e, Perihan Hanım'la yaptığımız yayında hatta ben de gördüm, e, eleştirilerde olmuş, güzel karşıladım ama tabii ki bunlar çok güzel şeyler, etkileşim olması.
Hı hı hı. Tabii sonuçta insanlar görüş bildiriyor.
E,
Bu da bence kıymetli bir şey.
kesinlikle öyle, çok katılıyorum, mutlu oluyorum o yorumları gördükçe de. Şimdi şöyle bir durum var, e, geçen yayında da bahsetmiştim. sekiz bin beş yüz sekiz bin yedi yüz aralığı gerçekten çok önemli bir aralık ve burada karar verici, vericilerin devreye girebileceğinden bahsetmiştim ki nitekim dün ziraat tarafından alımlar gördük. Emeklilik fonları ve kamu tarafından, e, alımlar olduğunu düşünüyorum. Onun için burası, biz peki neden dokuz bin dört yüz seviyesinde, e, bunun geleceğini ya da on bir bin aşağı geldiğinde bunun geleceğini düşünmüyordum? Çünkü sekiz bin beş yüz ile sekiz bin yedi yüz aralığı gerçekten artık en kritik yer. Çünkü, e, burada borsanın tabii ki dıştan yatırımcı çekmek istiyoruz fakat, e, şu anda bir dış yatırım çekemiyoruz alternatif getirilerin cazipliğinden. Ama içerideki, eldeki yatırımcıyı da kaybetmemek adına burası kritik bir destek bölgesi olmayı taşıyor. Ve biz eğer sekiz bin beş yüz ile sekiz bin yedi yüz arasındaki banttan aşağıya gelsek bile, e, tekrardan sekiz bin yedi yüz üstüne çıkana kadar oradaki satış baskısı, kredi maliyetlerinden dolayı kredi pozisyonlarının daha çok kapanması vesaire bu gibi durumlarla karşılaşacağımızı düşünüyorum. Şu an nasıl dokuz bin dört yüz geçilmedikçe her yükseliş sadece bir tepki yükselişi olarak kalacaksa, e, yeri geldiğinde eğer olası geri çekilmelerde sekiz bin yedi yüzün altına gelirsek bu sefer de sekiz bin yedi yüzü, e, geçmek için bir güç bekleyeceğiz ve sekiz bin yedi yüz rakımı geçilmediği sürece de, e, sıkıntılar yaşayabiliriz. Ama tabii ki şu an Kısa ve orta vadede baktığımız zaman burası hem güçlü bir destek hem de e, alımların geldiğini gördük. Şirketlerin pay geri alımı açıkladığı bir bölge. Yani aslında maliyetlenmeyi düşünmek için olası bir yer, bir yer tabii ki de. Çünkü e, ucuzluyoruz da ama fakat şunu yine söylemek istiyorum. Ucuzladık diye ya da geri çekildik diye e, hisse maliyetlenmeleri riskli olabilir. Şu anda hala bunun riskli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bizim için öncelikli olan momentumlu bir yükseliş. Sizin de bahsettiğiniz gibi dokuz bin yüz elli rakamı burada dokuz bin dört yüze giderken çok önemli. Öncelikle oranın aşılması, daha sonrasında da ana direnç noktası dokuz bin dört yüzün aşılması gerektiğini düşünüyorum.
Biraz klişe olacak ama ucuzun ucuzu var değil mi? Ee, yani yeni dipler de olabilir. Sadece o dipler görülmediği için biz olmayacak kanaatine getiriyoruz. Ancak dibin dibi maalesef oluyor, oluyor ki az önce Selçuk hocamız şey dedi, yani sıfır e, fiyat olana kadar <laughs> yeni dip arayışı da gündeme gelebilir. Dolayısıyla hani şuradan döner, buradan döner, şöyle iyimseriz demekten ziyade herhalde fiyat ve trend takip etmek gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Selçuk Hocama katılıyorum. Fiyat her şeyi içinde barındırır diyorum. Bu net zaten e, Charles Dow'un çıkardığı bir olay ve fiyat her şeyi içerisinde barındırdığı sürece de burada temel verileri de konuşabiliriz sizinle.
Hmm.
Bilançoları da konuşabiliriz. Küresel taraftaki resesyon, Çin mali teşvik, Avrupa'daki sanayinin durumu, Avustralya'daki madencilerin üretimi orada kısıtlamasından dolayı bakır fiyatlarının yükselmesi nasıl etki ediyor? Demir cevherinde işte e, Goldman Sachs bir rapor yayınlıyor, doksan e, seviyesinin altına gelebilir diyor. Şu an yüz seviyesine yakın vesaire. Bunlar işte Ereğli'yi etkileyebiliyor vesaire. Bir sürü konu konuşabiliriz şu anda e, uzun uzadıya. Fakat fiyata baktığımız zaman fiyat işte her şeyi içinde barındırır. Neden? Çünkü biz bir momentumlu yükseliş görüp dokuz bin yüz elliyi ve dokuz bin dört yüzü geçmezsek zaten şunu anlıyoruz. Hem küresel tarafta hem de iç tarafta güç toplayabilen bir endeks yok. Yani bir temel verilere ya da haber akışına bakmamıza gerek bile kalmıyor aslında. Ee, onun için diyorum yukarı geçilmesi lazım diye. Fakat şöyle de bir durum var. Uzun vadeli bakanlar için, biraz önce kısa ve orta vade için dedim. Uzun vadeli bakanlar ya da bir e, fon yöneticisi, akıllı parayı yöneten insanlar için buralar maliyetlenmek için gerçekten olumlu bir yer midir? Bana göre olumlu bir yerdir. Geriye çekilmeler olabilir mi? Evet olabilir. Ama kısa ve orta vadede değerlendirecek yurt içi yatırımcısı sıkıntılar yaşayabilir fiyatlar geri geldiğinde. Fakat uzun vadeli düşünen ve buralardan bir akümülasyon yaratmaya çalışan yüksek para sahibi olanlar burada onlar için olumlu yerler olduğunu düşünüyorum. Fakat işte alternatif getirilerin cazipliği ön plana çıktığı için şu anda burayı değerlendirmiyorlar. E, şu anda yabancı kurumlardan da mesela raporları aldığımız zaman şununla karşılaşıyoruz. Biz e, Türkiye'yi yavaş ama istikrarlı buluyoruz. Makro verilerdeki toparlanmayı olumlu görüyoruz. Fakat öncelikle enflasyon verisini, daha sonrasında da merkez tarafından gelecek açıklamaları bekliyoruz. Bu açıklamaların ışığında da yatırımlarımızı borsa tarafına çekmeyi o zaman düşünüyoruz diye. Yani enflasyon verisini görmek istiyorlar. Bu da neyi getirecek bize? Yurt içi yatırımcısı da bunu istiyor ve bekliyor şu anda, sadece yurt dışı değil. Ve bunu gördüğümüz zaman carry trade'den ve para piyasası fonlarından çıkışları göreceğiz aslında. Hem yurt içi de hem yurt dışı yatırımcısı tarafından ve
Aslında belki de o döneme denk gelecek olan dolar fiyatlaması otuz altılar olacak herhalde. Yavaş yavaş peyderpey çıkışlar olacak. Yıl sonunda da dolar tahminleri otuz altı. Sizin o zaman bir analizinize göre yılın sonunda doların artması carry trade pozisyonlarını azaltacak ve borsaya da yavaş yavaş hem yerlilerin hem de yabancıların tekrar döndüğü bir tablo gibi anlıyorum.
kesinlikle doğru anlamışsınız. Ben de şöyle ekleyeyim üstüne, bunun üstüne de çünkü enflasyon verileri Eylül ayından sonra biraz daha azalmayı işaret ettiğinde ve merkeze alan açıldığında Merkez Bankası'ndan bir faiz indirimi gelmese bile metinlerde bir güvercinleşme, daha az şahin metinler alırsak bu zaten iyi bilançoları fiyatlamamıza neden olacak bir bilançolar gelse bile. Fakat e, belirteyim, ilk başta yüksek bir tepki versek de önümüzdeki süreçte yılbaşına yakın da olabilir bu. Bu e, ilk başta yukarı bir tepki versek de ben bunun sınırlı yatay yükselişlerle olacağını düşünüyorum. Onun için yatırımcıların e, bazı seviyelere bağlı kalması gerektiğini düşünüyorum. Borsa İstanbul'da şu anda durum böyle diyebilirim. Yani bir faiz enflasyon döngüsü var. Yurt içi yatırımcı da, yabancı yatırımcı da bunu bekliyor. Onun yanında jeopolitik riskler, vadeli taraftaki baskı vesaire sürüyor. Fakat bunların hepsini bir arada değerlendirmek ve doğru yorumlamak temel olarak zor olabilir. Onun için de seviye veriyoruz ve bu sev- verdiğimiz seviyeyle de yani yurt içi yatırımcının yanında olmak istiyoruz değil.
Tabii tabii tabii. Yani bazen olumsuz söylemek de onlar için çok büyük bir avantaj ve maliyet de yaratıyor. Bu açık bakış açısı da yani sonuçta burada duyguları karıştırmak değil mi? E, gerekmiyor. E, bu yüzden görev yapıyorsunuz zaten. E, şimdi e, teknik anlamda o zaman bir bakalım. <laughs> Hani tekrar bakalım e, nasıl bir tablo var. Yani grafiğinizi ekrana paylaştığımız zaman sekiz bin beş yüz puan seviyesinin e, altı olası hala gündemde ama dokuz bin dört yüz geçemedikçe de değil mi o akümül, e, konsolidasyon sürecek gibi.
Evet, öyle düşünüyorum. Şimdi iki bin yirmi dördün başında e, Nisan ayına kadar bir sol tarafta, şimdi ekrana da geldi, bir sol omuz bölgesi var. Biz o omuz bölgesini yaparken dokuz bin dört yüz ile sekiz bin yedi yüz arasında bir e, gidip gelme görmüştük. Ve şu anda sağ omuzun dip seviyesindeyiz. Yani bu sağ omuz gerçekleşme süresi de biraz önce bahsettiğimiz faiz ve enflasyon e, çelişkisine de denk geliyor. Çünkü eğer süre Aralık'a ya da Ocak ayına kadar dediğim gibi bir faiz indirimi yapılmasa da ipucu metnini görene kadar devam ederse soldaki hareketlere benzer bir hareketler görebiliriz. Burada bizim için önemli olan dokuz bin dört yüze sağ omuzdaki yükseliş hareketlerinin katalizör etkisinin ne olacağı? Eğer haber odaklı, yani bir e, reel bir şeye dayanmayan haber odaklı içi boş bir yükseliş görürsek o zaman sıkıntılar başlayabilir. Biz şunu görmeliyiz. dokuz bin dört yüz, bakın içi boş dediğim haberler dokuz bin dört yüzü yukarı kırdırmaya yetmeyecek haberler. Parantez içinde bunu söyleyeyim. dokuz bin dört yüz geçilirse anlayacağız ki içi dolu gerçekten reel haberler ve reel gelişmeler oluyor. Bu yüzden sağlam yukarı gidebiliriz. sekiz bin yedi yüzde hem karar vericilerin destek verdiği hem de piyasanın destek olarak algılayıp aldığı bir yer olduğu için orada geri çekilmelerin sekiz bin yedi yüz altına şunu diyebiliriz. Demek ki bir jeopolitik risk var ya da daha henüz bir haber geçmediyse kötü bir şeyler olacak ya da daha kötü bilançoları alacağız gibi bir şey izleyebiliriz. Bu gerçekleşmesi bile ön fiyat olarak. Yani demek istediğim, biz bu sağ omuz kısmında sekiz bin yedi yüz ile dokuz bin dört yüz aralığını takip edeceğiz. Orada da bir maviyle işaretledim. dokuz bin yüz ellide bir dikdörtgen seviyesi var. dokuz bin iki yüz ile dokuz bin yüz elli arası. Ama orası geçilse bile dokuz bin dört yüzün üstünde bir kapanış yapmalıyız ve düşen bir kanal içerisinde de şu an hareket ediyoruz. Kısa vadeli ortalamalarımızın hemen üstünde görünsek bile orta ve uzun vadeli ortalamalarımızın altındayız. Onun için şu anda görünüm pozitif değil. Nasıl pozitif olur? Bu düşen kanal yukarı kırılır ve dokuz bin dört yüz yukarı geçilirse pozitif olur. Altta da e, turuncuyla sarı renk harici bir sekiz bin beş yüz bölgemiz var. sekiz bin yedi yüz ile sekiz bin beş yüz bandı da buradan oluşuyor. Bu band olduğundan dolayı sekiz bin yedi yüzün altı direkt stop noktası olarak alınmaz. Hem de bir işte o mumların fitil boşluğunu bırakmış oluruz sekiz bin beş yüzün altına kadar. Ama asıl olay sekiz bin beş yüzün altında hem e, kredili satışların artmasıyla hem V İ O P'taki baskının da artmasıyla o zaman kötü senaryo oluşabilir. Yani biz iki tane senaryo oluşturuyoruz. Şu anda dalgasız bir denizdeyiz ama bu denizdeki dalgalar arttıkça yelkenimizi ona göre ayarlamalıyız. E, ve bu dalgaya karşı gelmemeliyiz, inat etmemeliyiz. Sadece stratejimizi proaktif olarak belirlemeliyiz diyeyim.
Aslında ekranda çok net bir şekilde bir düşen trend kalanı değil mi? Çok yani aşikar gözüküyor. Dolayısıyla burada inatlaşmaktan ziyade birazcık trendi kabul edip pozisyonları o şekilde revize etmek de gerekiyor ama gördüğüm tabloda şöyle bir nokta da var. Yani e, evet ciddi bir satış var. Borsa İstanbul'da düşen bir kanal var ama bu satışlar hem yorulabilir hem de trend sonuna gelmiş olabilir. Güçlü işaretler alıyoruz ama e, hala çok emin konuşamıyoruz değil mi e, Dinçer Bey?
Kesinlikle öyle. Burası güçlü bir destek seviyesi. Dediğim gibi ben e, burada karar vericilerin buralardan müdahale gelebilir dememin sebebi de zaten Asıl desteğin burada olması. Yani dokuz bin dört yüz değil, destek burasıdır. dokuz bin dört yüz dirençtir. Şimdi sizin de sorduğunuz soruya şey olarak dip bölgesi aramak yanlış olabilir ve her zaman yanlış olur. Baktığımız zaman da e, portföy yöneticilerine, traderlara vesaire sorduğunuzda hepsi neredeyse aynı şeyi söyler. Ben e, dibi kaç kere yakaladım hatırlamıyorum bile der yani. Belki de hiç dip yakalayabilen olmamıştır. Yakaladıysa da şans eseri olmuştur. Onun için dip aramaktan vazgeçmeliyiz. Yani pozisyonlarımızı korumalıyız. Parçalı alım yapıyorsak tabii ki düştükçe e, maliyetlenmeyi düşünebiliriz. Fakat yoğun olarak girmek için yanlış bir zaman olacaktır. Biz portföydeki ağırlığımızı, e, dağılımımızı yaptığımız zaman şu anda hisse senedine ağırlık vermek için dip bölgesi burasıdır diye düşünürsek yanlış olur. Alacağımız yer bir yukarı direnç kırılımı olması lazım. Desteğe geri çekilme değil de ve baktığınız zaman on bir bin seksen sekiz desteği aşağı kırıldığından beri herhangi bir direnç kıramadık yukarıya doğru ve bundan dolayı aslında düşüyoruz.
Tabii.
Yani şu anda yatay olmamamızın sebebi de bu. Her dirençte güçsüz alıcılar güçlü satıcılara yeniliyor ve bu yüzden de geri çekiliyoruz. Vadeli taraftaki baskı da devam ediyor ki e, şu anda bu ay vadesine bakanlar pozisyonların kapandığını düşünebilir ama e, Aralık vadeye taşındığını da söyleyebilirim. Onun için şu anda her şeyi göz önüne al-, almakta fayda var, ihtiyatlı olmakta fayda var diyelim.
Evet, yani en azından otuz bin kontrata yakın değil mi? Şu anda shortlar e, yenilenmiş oldu. Bir sonraki vadeye short pozisyonlar aktarıldı. E, birkaç günümüz var tam net bir tabloyu göstermek açısından ama orada çok bir değişiklik yok. Bir izleyicimiz Selin Hanım der ki keşke herkes Dinçer Bey kadar realistik olsa, kendisine teşekkür ederim diyor. Yani o yüzden hani olumsuz gelen yorumları lütfen üzülmeyin. Sonuçta işiniz gereği hem olumlu hem de olumsuz konuşmak lazım. Ben bu işi biraz doktorluğa benzetiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Yani bir hastaya karşı iyimser ya da karamsar olmamak gerekiyor değil mi? Sonuçta hastaya karşı neyse gerçekçi bir şekilde uygun bir dille anlatmak lazım. O yüzden de sizin göreviniz de birazcık e, sanki doktorluk mesleğine de benziyor gibi. E, hafta sonuna giriyoruz Dinçer Bey. Bir taraftan da gelecek hafta yirmi dokuz Ekim piyasalar e, yani kabaca iki buçuk üç gün zaten açık olacak. Dolayısıyla bu da baskı yaratacak mı ve bu cuma günkü tabloyu ve gelecek hafta senaryoları nasıl kurmak lazım?
Ben baskı yaratabileceğini düşünüyorum. Bunun için e, kapanış verisine dikkatli olmak gerektiğini düşünüyorum ki şunu gördük. Zaten çarşamba günü mesela bir satış baskısı görmüştük. Bu satış baskısının ana nedeni valör dezavantajıydı, e, bayramdan kaynaklı ve e, perşembe gününde de alışların ben ana nedeninin bu valör dezavantajı kapandıktan sonra olduğunu düşünüyorum. Ki şimdi de bugün de bir hafta sonu riskimiz var. Jeopolitik risklerden dolayı ve herhangi bir karar gelme açısından dolayı yatırımcılar riski, riskli buluyor ve şunu görüyoruz, bir kar realizasyonu yapma hareketlerini görüyoruz daha önceki haftalardan ziyade. Önümüzdeki hafta içinde de baktığımız zaman da tabii ki e, Kasım ayına artık yavaş yavaş gireceğiz ve oradaki hem e, enflasyondan kaynaklı hem faiz kararları hem de en önemlisi Amerika Birleşik Devletleri'nde bir seçim var ve bu seçimin sonucu e, kaynaklı Bir e, sıkıntı e, olma ihtimalinden dolayı biraz daha kar realizasyonu görebiliriz. Burada tabii ki Amerika'ya dikkat etmek gerekiyor. Oradaki hisse senetlerindeki pozisyondan bu tarafı da aslında az çok ön izleyebiliriz. Şöyle söyleyeyim, yanlış hatırlamıyorsam yüz altmıştan fazla hisse senedinin bilançosu gelmiş olması lazım S and P'de ve bunların yüzde yetmişi neredeyse beklenti üzerinde kar açıklamasına rağmen hisse başı net kar. Burada S and P'de birkaç gündür geri çekilme görüyoruz. İşte Tesla gibi çok iyi bilanço açıklayanlar tabii ki yani yüzde yirmi üzerinde karlılık elde edebiliyor, kazanç elde edebiliyor ama genel hatlarına baktığımız zaman zirvede olan bir yurt dışı endeksi, yaklaşan da bir Amerika seçimi görüyoruz. Biz şu anda yurt dışından olumlu olarak nemalanamıyoruz, koreli hareket edemiyoruz ama en ufak bir olumsuzluktan negatif etkilenebiliyoruz.
Hı hı.
Bunun sebebi de şu anda zayıf bir piyasa içinde olmamız. Bu geçtiğimiz yıllarda nasıldı? Yurt dışında negatiflikler olsa bile biz hiç biz yüzde altılık, yüzde yedilik yükselişlerle devam ediyorduk. O zaman da korele değildik çünkü sebebi biz güçlü bir piyasadaydık. Şu anda da zayıf bir piyasada, düşen kanalın içerisinde olduğumuz için negatif oradaki etkileri önemli takip etmemiz gerekiyor. Bunun için de önümüzdeki en önemli verinin Amerika seçimleri olduğunu düşünüyorum.
Evet, yani anladığım kadarıyla Borsa İstanbul'un bu tablosunda bağışıklığı gerçek anlamda zayıfladı ve güçlenmesi gerekiyor. Güçlenmesi değil mi? Güçlendikten sonra çok daha net konuşacağız gibi duruyor. Dinçer Bey, çok çok teşekkür ederiz kıymetli yorumlarınız için. Güzel bir hafta sonu diliyoruz. Dinçer Kurt efendim, Ahlatcı Yatırım Araştırma Uzmanı ile birlikte konuştuk. E, saat on bir otuzda Fintech Dünyası tekrar görüşmek dileğiyle.